Çay için sıcak sıcak. Aşkım dur şeker atayım.
Sevgilim, al bakalım. Bu da senin hediyen. Ya Olcan her şeye burnunu sokma bir ya.
Bu ne sevgili?
Yine sevgili tişörtü mü?
E aç. Aç hadi. Yani aslında sana aldım, senin hediyen dedim ama ikimizin.
Evet, bildin kardeşim. Sevgili tişörtü. Yine.
Yine.
Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Kız çok daha iyice. Düşündün mü bunu bayağı böyle?
Olcan.
Ne?
Tolga beğenmedin mi?
Kız neresini beğensin bunun ya? Allah aşkına neresi? Görmedin mi sen? Ya sen iyice maymuna çevirdin çocuğu.
Olcan yeter, sus dedim sana, sus.
Maymuna çevirdim. Tolga benim hediyelerim seni maymuna mı çevirdi?
Yok canım.
Maymuna çevirmek ne demek? Nasıl abarttınız ya? Bir alt tarafı kız tişört almış, beğenmiş. Ne giy yani.
Değil mi? Beğendin değil mi? Doğru söyle. Beğendin. Gayet düşünülmüş bir hediye yani. Ben internette öyle gezerken görünce aklıma sen geldin ama işte.
Şey yapalım. Ömer bak şunu not alsana. Bunun evdeki interneti keselim. Böyle kabloyu komple çıkartalım böyle kıralım ki bir de oraya internet bağlayamasın.
Olcan. Yeter.
Tolga bir şey söyler misin gerçekten? Beğenmedin mi?
Ya sevgilim yok tamam yani ben tişörtün şeklini şemalini sevdim falan da yani bu, bu tencere kapak falan yazıyor. Bu bu ne bu, bu yani kusura bakma ama ben bunu giyemem artık. Bu çok cringe ya, saçma neyse onun adı.
Olsun, yer bezi yaparız.
Yer bezi.
Ya bir de
Cringe. Sen benim hediyelerimi utanç verici mi buluyorsun?
Ben utanç verici demedim ya.
Yok öyle bulmuyor da hani tarzım değil demeye getiriyor değil mi?
Neymiş peki onun tarzı?
<laughs> Daha dar.
Yani bize mi soruyorsun? Adam okuyan, eden, yani felsefeyle ilgilenen bir kardeşimiz yani. Gitmişsin çocuk gibi tencere kapak bir şeyler.
Ya inanmıyorum gerçekten. Ya kız alt tarafı bir tişört almış. Giysin yani. Bunu nasıl bu kadar uzatabiliyorsunuz ya? Ay filozof Tolga giyince bu tişörtü ne oluyor? Eteğindeki inciler mi dökülüyor ne?
Değil mi? Giysin. Bence de giysin. Hem siz erkekler var ya. Bak sen de dahilsin onların içine. Hepiniz aynısınız ya. Hepiniz gıcıksınız. Ne bileyim kalassınız.
Allah'ın cezaları ya. Ben alsaydım ne yapacaktın? Aynısını bana mı diyecektin, giymem mi diyecektin, cringe mi diyecektin? Ben alsaydım ne yapacaktın?
Yok ya ben ne giyeceğim? Ya sonuçta biz Ömer, biz birey değil miyiz? He? Bir, ne iste? Bunlar bize her verdiği giymek zorunda mıyız ya?
Hayır.
Değiliz değil mi? Değiliz.
Nasıl yani?
Hı.
<laughs> Ee, ben sana bir bileklik aldım. Sonsuzluk bilekliği. Sen şimdi bunu takmayacak mısın yani?
He. Sende de var değil mi bundan?
Ömer zaten bilekliğin amacı o. Bir tanesi sende olacak, bir tanesi bende olacak. Biz bunları lehimleyeceğiz, çıkarmayacağız.
Lehimleyeceğiz. Pranga gibi.
Yok. <laughs> Bir de pens yapalım. <laughs> Çıkmasın.
Sen versene bana onu Ömer. Ver. Ver ver. Sen de onu ver. Ver hadi. Ver. Koy içine ver.
Yer bezi yapardık lan.
Sevgilim bak.
Sus ya. Size hediye mediye almamak lazım ya. Siz ne anlarsınız romantizmden? Hepiniz birer ayrı kalassınız.
Yasmin bir sakin olur musun ya?
Olmuyorum Tolga. Sakin falan olmuyorum. Ve biliyor musun bu, bu gördüğün şey benim sana son hediyem. Bir daha sana hediye almayacağım. Al Süsen, bu da sende dursun.
Üstüne çayın konusu al şunu.
Çay atlı yap.
Ben var ya sana bir daha hediye alırsam adım Süsen değil. Görürsün.
Asla almayın bunları. Değmez he.
Ben zaten almamıştım ama aklımda bulunsun. Sen değmezmişsin. Kızlar hadi.
Aşkım.
Yürüyün.
Ben bir şey yapmadım. Kabak benim niye başıma patladı ben onu anlamadım.
Ne oldu yani şimdi bunlar küsüp gitti mi ne?
E, kesip gittiler. Heh.
Vallahi size bir şey değil mi? Hayatımızın tribini yiyeceğiz.
Bence de.
Ya yiyeceksek yiyelim ya. Gelmişler kaç yaşında adama tencere kapak şey diyorlar. Bana gelmiş yok pranga, yok lehim, bileklik bir şeyler diyorlar. Ne olacaksa olsun abi ya. Dik durun.
Dik dur ha, sana diyor.
Ya ben özür mü dilesem acaba? Ben bir özür dileyeyim.
Taraf seçmek zorundasın bu savaşta. Otur oturduğun yerde. Bana bir çay alsana, ölmüşlerin ruhuna değsin hadi. Hadi.
Söyle sıcak şey yapsın.
Ay ay.
Arada soğuk veriyor ha.
Dur şey içmemiş. Benimki içmemiş Allah. Hı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.